Evet, yavaş yavaş gece oluyor. Gün battı. Evin sahibi hala gelmedi. Elmasların yerini gördüm. Şöyle sessiz sessiz gideyim. Şuradaki pencereden bakayım şöyle. Kimsecikler yok. Hehe. Şimdi ben buradaki tüm elmasları alacağım ve burayı terk edeceğim. Şöyle açayım kapıyı. Evet. Adam işte malzeme getirtecek. Bense buradaki tüm elmasları alacağım. Evet, işte elmasları aldım. Şimdi bu adam beni görmeden bu elmasları burada birine bozdurmam lazım. Böyle harcayamam. Şöyle birisini bulayım hızlıca. Acaba kimse var mı burada ya? Şöyle açayım. Hey bayım! Hey uyanın lütfen. Hey!
Ne oldu evlat? Bu uyutmadın ya. Bir git işine.
Ya dayı bak anlamıyorsun. Elimde bir sürü elmas var. Bu elmasları sana bozdurmam lazım. Dayı uyudu. Beni duymuyor. Yapacak bir şey yok. Adam fark etmeden köyü terk etmem lazım. Şöyle. Aa, olamaz lan, evimi soymuş pislik herif. Arkadaşlar yardım edin, kaçıyor, olamaz. Allah kahretsin. Adam gördü, kaç kaç kaç. Adam gördü. Kaç. Şu taraftan gitsem. Hızlıca gitmem lazım. İleride bir yerlerdeydi evim. Umarım beni takip etmez pislik herif ya. Şöyle hızlıca gideyim. Oh be, geldim sonunda. Yolculuk bir bitmek bilmedi. Bütün elmasları aldım. Arka cebime koydum. Şöyle hızlıca çıkayım. Evet, evim işte orada. Şöyle bir bakayım arkama, acaba geliyor mu ya? Yok. Kimsecikler gözükmüyor. Kurtuldum demek ki. Artık çok zengin biriyim ya. Şöyle ineyim. Eh! Neyse. Fazla acımadı. Evimi yakında satacağım ve yeni bir ev alacağım. Ama o zamana kadar burada saklanmam lazım. Yakında burası için gizli bir geçit yaptırmam lazım ya. Yoksa bu pislik herif beni yakalayacak. Yakalayacak ve beni mahvedecek. Of, çok üşüdüm. Şöyle biraz ısınayım. Çok üşüdüm ya. He? Bu arka kapı nasıl açık olur ya? Acaba açık mı unuttum? Yoksa benden izinsiz biri mi girdi? Yok canım, ben açık unutmuşumdur. Kim niye girsin ki evime? Şimdilik şöyle gireyim odama. Yatağıma biraz uzanacağım da şu elmasları koyacak bir yer bulmam lazım. Şu dolaplara koyamam. Acilen bir yer bulmam lazım. Aşağıda da çok fazla eşyam yok. En iyisi şuradaki dolaplara koymak. Şöyle en görülmeyenine koyayım. Evet. Bu elmasları yakında şehir merkezine gidip kuyumcuya bozduracağım ve para haline getireceğim. Neyse ya. Şimdi bu işim var. Çok önemli işlerim var.
Evin Allah'tan kimsenin bilmediği bir yerde şu an. Şöyle şu kapıyı da kapatayım. Tamamdır. Biraz etrafı keşfetmek için yürüyüşe çıkacağım. O sırada da biraz hava almış olurum. Aynen. Neyse şöyle hızlıca gidelim.
Vay pislik herif vay. Demek ki sen de benim gibi hırsızsın he? Ama benim burada olduğumu görmüyorsun. Ve şu an yürüyüşe çıktın. He he. Şöyle evine gireceğim. Allah kahretsin, kapı açılmıyor. Şurada şöyle sert bir eşya yok mu? Neyse. Camı kırsam içeriye birisinin girdiğini fark edebilir. O yüzden son gücümle kapıya vuracağım. Şöyle geri geri gideyim. Haydi kırabilirim. Aa! Evet. Kapıyı kırdım. Kapı kırıldı. Şöyle örteyim. Hızlıca yukarı gitmem lazım. Yukarı çıkayım şöyle. Tamamdır. Evet. Sonunda geldim. Şöyle pencereden bakayım. Yavaş yavaş hava kararmaya başladı. Adam her an gelebilir. Tek tek bakmam lazım. Tüm elmasları alacağım ve buradan gideceğim. Şöyle bakayım. Aha! Milyonlarca elmas var burada. Şimdi hızlıca bu elmasları alıp buradan gitmem lazım. Şöyle at aşağı, at at at, çabuk çabuk çabuk. Evet. Elmasları attım. Bu adam gelmeden bunları götüreceğim. Hemen alayım şöyle. Tamamdır. Hemen buradan gitmem lazım. Yoksa adam her an gelebilir. Şöyle kapıyı açayım. Acaba kimse var mı? Yok. Kimsecikler yok. Umarım beni görmez. Şöyle gideyim. Hatta acaba bir tane de inek mi götürsem ya? Yok yok, anlar. Şu dağa doğru koşacağım. Umarım beni görmez pislik herif. Kaç kaç kaç. Zengin oldum ya. Bunlarla hemen çok uzakta kendime güzel bir köşk yaptırmam lazım. Ondan sonra yani bir dahaki gece buraya geri döneceğim. Ve adamın ineklerini ve hayvanlarını çalacağım. Haydi gideyim buradan. Koş koş.
Ah be! Misler gibi bir yürüyüş yaptım. Havada karardı. Evime döneceğim ya. Çok üşüdüm. Tir tir titriyorum. Ah be, ne güzel kokuyor bu çiçek. Şöyle alayım. Evimin en güzel yerine koyacağım. Cennet gibi bir yerim, cennet gibi bir evim var ya. Çok güzel bir yerde. Yarın da şu uzamış güzel çubuklarımı buradan alacağım. Bal kabaklarımı hepsini toplamam lazım. Sonra şuradaki samanları. Çok iş var daha. Gideyim güzel bir uyku çekeyim şöyle. Kapıyı açayım. Bu kapı kilitliydi. Sanırım kilidi çıkartmayı unutmuşum. Bu dağ başında benden başka kimse yaşamaz. Çok doğal bir yer. Neyse yavaş yavaş yatayım bakayım. Oh.
Oh be, ne güzel bir gece geçirdim. Şöyle gideyim aşağıya. Tarlamı toplamam lazım. Elmaslarımla yakında kendime yeni bir köşk yaptıracağım. Birazdan arayacağım kişi yeni yapacağım evin mimarı olacak. Ona milyonlarca para vereceğim. Şöyle gireyim. Evet, yeterince olgunlaşmış. Aynen. Hızlıca toplayayım o zaman. Hadi başlayalım. Tamamdır. İşte şeker kamışlarımı da toparladım. Bunları yakında gene gideceğim köyde satacağım. Beni unuturlar umarım. Evet, karpuzlarım da olgunlaşmış. Bunları da toplamam lazım artık. Ama karpuzlarımı toplamam için bir tarım uzmanına da danışmam gerekli. Sulama havuzumun da gayet durumu iyi. Hızlıca evime çıkıp paralarımı alacağım ve tutacağım mimarı arayacağım. Ama telefon numarasını bulmam lazım. O yüzden hızlıca bir şehre gideceğim. Şöyle açayım. Az önce şöyle bakayım acaba hangisindeydi ya? Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Buraya samanlarımı koymuştum. Burada yok. He? Allah kahretsin. Tonlarca elmas. Lan o elmaslar benim her şeyimdi. Allah kahretsin. Çaldılar mı lan yoksa? Hayır. Çalmış olamazlar. Olamaz. Biri almış. Hepsini almışlar. Bütün param gitti. Ben şimdi ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Allah kahretsin. Hayır. Gördüklerim doğru olamaz. Çalmış olamazlar. Kim niye yapsın böyle bir şey ya? Allah kahretsin. Ben şimdi ne yapacağım? O paraları da zaten ben birinden çalmıştım. Yani şimdi çaldığım kişinin paraları çalındı. Ve harcamadığım halde suçlusu benim. Ben ne yapacağım şimdi ya? Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Bütün param çalındı. Ben daha bu evin borcunu ödemedim. Kendi hakkımda kazandığım 64 elmasım bile çalınmış. Olamaz. Ne yapacağım ben şimdi? Allah kahretsin ya. Bu çok kötü oldu. Acaba kim çaldı? Allah kahretsin, ben şimdi ne yapacağım? O kadar para çalındı. Allah kahretsin. Çok kötü oldu bu. Hemen bir köye gideceğim. Oradaki bir polis merkezine gideceğim. Buraya bir kamera kayıtlarını almalarını isteyeceğim. Ve hırsızı iş üstünde yakalayacağım. Aynen. Ondan sonra da onun arkasından tekmeyi ben vuracağım. Şöyle hızlıca şehir merkezine doğru gideyim.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz, destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Evet, bence güzel bir video oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız yorumlara evet istiyoruz çek bence yazabilirsiniz. Ve 20 like atarak bana destek verebilirsiniz. Böylece ben de bu seriye devam ederim. Bu serinin devamını dediğim gibi yorumlara yazın ve seri önerilerinizi, fikirlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Keloğlan ve diğer videolarımızda da neler yapmamı istediğinizi söyleyebilirsiniz. Yakında Brawl Stars videoları çekmemi istiyorsanız ya da bir kulüp açıp orada hep beraber oynamamızı istiyorsanız bunu da bana söyleyin. Ben çekerim. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.